Sevgili dostlar, herkese selamlar. Umarım her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Bugün başlıkta da görmüş olacağınız gibi Jaguar ve Land Rover'ın hacklenme konusunu ele alacağız. Maalesef son bir buçuk iki aydır, bir buçuk aydır çok sıkıntılı bir dönemden geçiliyor. Hem sektör adına hem marka özelinde bu sıkıntılı dönem gerçekleşiyor. Size hızlıca bundan bahsedeceğim. Bu videomuzda hem otomobil yönüyle ilgili konuşacağız, otomobil üzerine konuşacağız. Hem işin bilişim kısmıyla ilgili konuşacağız ama bilişim kısmı benim uzmanlık alanım olmadığı için patavatsız yapmak, patavatsızlık yapmak istemem. Sadece konu başlıklarını belirtip onlara değinip kendi bir normal sıradan bir vatandaş olarak yorumumu yapacağım. Evet, işin teknik boyutuna illaki aramızda bu videoyu izleyen I T üzerine çalışan bilişimci, yazılımcı arkadaşlar vardır. Görürlerse yorum yaparlar. Ee, bir de tabii ki asıl şundan da bahsetmek istiyorum. Benim şu anki işim otomobiller, otomobil yedek parça satışı, pazarlaması ve tamiri yapıyorum. Ama benim esasında da eğitim alanımda işletmeler, yani şu an yaptığım da bir iş aslında işletme sahibi olarak işletmelerin karlılığı, bir ürünün satılması, pazarlanması benim asıl alanım da bu. O yüzden bir şirket olgusu üzerinden konuşursak Land Rover konusuna farklı boyuttan da bakmaya çalışacağım. Şimdi bir skandal meydana geldi. Land Rover ve Jaguar'ın fabrikası, bütün dünyadaki operasyonları bundan etkilendi. Bir hacker grubu bir siber saldırı başlatarak Land Rover'ın ve Jaguar'ın sistemini tamamen çökertti. Ee, sadece dünyadaki o online iletişimini değil, fabrika içerisindeki e, kapalı devre sisteminden tutun e, departmanlar arasındaki iletişimi dahi maalesef çökerttiler ve şu an Jaguar ve Land Rover firması bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde üretim yapan bir e, firmaymış gibi kağıt kalemle, e, Excel'le e, offline olarak iş yürütmeye çalışıyor. Ama tabii ki ne yazık ki şu an günümüzde otomasyon sistemleri, üretim sistemleri, e, şirketlerin mali yapıları, tedarik zincirleri, üretim hatları, aklınıza gelebilecek bütün her şey online sistemler üzerine inşa edildiği için bu şekilde üretim yapmaları maalesef ki imkansız ve yapamıyorlar zaten. Peki bu neye dayanıyor? Neden böyle bir saldırı oldu? Nasıl önlem alınamadı? Bundan bahsedecek olursak hemen hızlıca.
Mart-Nisan ayı gibi hackerlar bir açık bulup Jaguar ve Land Rover'ın bir takım toplantısına sızıyorlar. Ve burada takım toplantısı içerisindeki görevlilere bir uyarı mesajı bırakıyorlar. Diyorlar ki bir açık var. Bakın biz buradan girdik. Ee, sizi uyarıyoruz, bu açığı kapatın gibisinden. O zaman yetkililer bunu ciddiye almıyorlar ve gerekli önlemi, gerekli tedbiri almıyorlar. Ve Eylül'ün birinde hackerlar tamamen saldırıya geçerek bütün sistemi ele geçiriyorlar. Dataları siliyorlar, sistem arasındaki iletişimi koparıyorlar derken şu an fabrikada üretim durmuş durumda bir Eylül'den beri. Neden bir Eylül'ü seçiyorlar? Aslında bir Eylül'ün bir anlamı var. bir Eylül İngiltere'de bir sonraki yıl araçlarının tescil edildiği tarih. Yani iki bin yirmi beş yılının bir Eylül'ünde trafiğe tescil edilen araçlar iki bin yirmi altı model olarak tescil ediliyor. Yani o dönem İngiltere'deki otomotiv kuruluşlarının en yoğun çalıştığı dönem. Siparişlerin en çok olduğu, satışların en çok olduğu, fabrika içerisindeki hareketliliğin en çok olduğu en yoğun dönemde adamlar tam o günü bularak böyle bir saldırı yapıyorlar ve haliyle on binlerce mağdur, parasını ödemeyi bekleyen veya ödeyen, arabasını bekleyen müşteri, üretil, üretilmesi gereken, hat, banttan çıkarılması gereken ve veya o gün tescil edilmesi gereken binlerce, on binlerce araç maalesef ki o şekilde kalıyor. Yeni araç tescil edemiyorlar. Üretimle beraber tabii fabrikada bir kaos oluşuyor. Şimdi bütün üretim durunca tabii Jaguar ve Land Rover firması çok büyük zarar etmeye başlıyor. Günlük e, kimisine göre yedi milyon pound, kimisinin deyimine göre iki milyon pound. Tabii ki bu rakamları biz tam olarak bilemeyiz. Böyle bir zarardan bahsediyorlar ve ortalama bir Eylül'den itibaren, şu an benim bu videoyu çektiğim tarih Ekim'in ilk haftası. Yani bir aydır, otuz beş gündür böyle bir problem var ve günlük iki ile yedi milyon pound arasında zarar ettiğinizi düşünün. Ve tabii hükümet acilen bir yardım paketi oluşturuyor. yüz seksen milyon pound gibi bir rakam e, devlet tarafından, İngiltere devleti tarafından hemen Land Rover'ı kurtarmak üzere e, finanse ediliyor. Ama tabii İngiltere'de bir de insanlar işin şu açısından bakıyorlar. Diyorlar ki Land Rover ve Jaguar firması artık bizim milli firmamız değil. Evet, kökten manevi bir değeri var Land Rover ve Jaguar'ın İngilizler üzerine, kraliyet üzerine. Ancak e, İngil- bu İngiliz firması yıllar önce e, dünyanın en büyük e, firmalarından biri, en zengin adamlarından birinin e, Tata adlı şirketine satılıyor. Yani şu an Jaguar ve Land Rover aslında bir Hindistan kuruluşu olan, Hint firması olan Tata Group'a ait ve insanlar da diyorlar ki şu an bu firmanın karını Tata Group alıyor. Bundan Tata Group para kazanıyor. E, zararını da onlar karşılasın. Neden biz vergi ödeyen İngiliz vatandaşları olarak bu yüz seksen milyon pound'u hibe ediyoruz veya veriyoruz? E, eğer karını bizle paylaşmıyorsa e, zararını da bir seferliğine, bu seferliğine e, kendisi bu zamana kadar ettiği karlardan sayıp zararını kendisi üstlensin. Sonuçta bu İngiliz halkının bir suçu değil. E, hackerların bunu sistemi hacklemesi, çökertmesi. Bu firmanın sorumluluğunda olan bir şey. Firma gerekli tedbiri alsaymış, hacklenmeseymiş diyorlar ve haklılar. Yani burada vergi ödeyen bir sürü vatandaşın cebinden çıkıyor bu para. Sadece vatandaşın da değil, benim de aynı şekilde. Ben de bu ülkede her ay vergi ödüyorum ve ödediğim vergiler şu an Land Rover Jaguar firmasının kurtarılmasına gitmiş oluyor. Evet, bu, bu anlamda bakarsak et, etik açıdan <laughs> bence doğru değil ama tabii bilemeyiz. Adamların köklü firması ve yıllardır da Land Rover Jaguar firması ne zaman zora düşse, ne zaman bir batma tehlikesi atlatsa hep kraliyet tarafından kurtarılmış. Finansal ve mali açıdan hep destek olunmuş. O sebeple belki de yine böyle bir sebepten bunu yaptılar, bilemiyoruz. E, konuya dönecek olursak şimdi hackerlar biliyorsunuz ki dünyada bu zamana kadar birçok önemli yere müdahalede bulundu. Birçok önemli firmanın web sitesini ve sistemlerini çökertti. Bunlardan Microsoft'tan tutun Google'a, Tesla'dan işte e, Nvidia'ya kadar birçok yerde hackerlar bu saldırıyı yaptı. Kimisinde başarılı oldu, kimisinde para karşılığı yaptı, parasını aldı bıraktı. E, kimisinde adını duyurmak için yaptı. Dünyada hacklenemeyecek hiçbir sistem, hiçbir veri tabanı olmadığı konuşuluyor. Yeterli tedbirler olsa da aynı savaş gibi düşünün bunu, ülkeler arası savaş. Birisi saldırır, birisi karşılık verir, topraklarını korur. Aynı bu şekilde siz ne kadar iyi savunma yaparsanız o kadar iyi korursunuz ama birisi mutlaka bir gün içeri girebiliyor. Karşıdaki taraf eğer güçlüyse. Hackerların bu saldırıyı Jaguar Land Rover'a yapmasının sebebi maddiyat değilmiş. O da ortaya çıktı. Yani herhangi bir fidye istemediler. Sistemlerinizi geri veririz, her şeyi düzeltiriz, bize şu kadar para verin gibi bir söylemleri de yok. Bunu sadece isimlerini duyurmak için yaptılar ve ortadan toz oldular. Yani normal şartlarda bir hacker grubu bir şirketi veya bir sistemi çökerttiğinde çökerttiği tarafla muhatap olur, tekrar iletişime geçer ve bir şekilde kontak kurar. Ama burada Jaguar ve Land Rover'la hiçbir şekilde kontak kurulmadan hacker sistemi kendisini, hacker grubu kendisini feshediyor ve diyor ki biz bu işi bıraktık, yapmıyoruz, sistemlerinizi de geri vermiyoruz. Bu şekilde bir metin yayınlıyorlar ve ortadan kayboluyorlar. Yani şu an Jaguar ve Land Rover firması ne yapacağını bilemez halde. Peki bu sadece bir firma özelinde bir problem mi? Hayır, bu dünya çapında belki bir milyondan fazla insanı ve ailesini etkileyen bir sorun. Neden? Şimdi ben de bir independent dealer'ım, yani bir özel servis sahibiyim ve Jaguar ve Land Rover araçlara bakıyorum. Her araca bakıyorum ama Jaguar Land Rover üzerinde konuşacak olursak. Şimdi bir araba geliyor bana, müşterimin arabası arıza yapmış ve benim bu arızayı bulmam gerekiyor. Ya da arızayı buluyorum ama bir dosyaya ihtiyacım var. Jaguar ve Land Rover'ın sisteminden ben online olarak bu dosyayı almak istiyorum. Ama şu an alamıyorum. Yani arabaları tamir edemiyoruz. Bir parça gerekiyor. Arabanın şase numarasından parça kataloğuna, fabrikanın parça kataloğuna girerek arabanın üzerindeki parçanın numarasını veya değiştiyse bu parça, güncellenen parçanın numarasını benim bulmam gerekiyor. Ama maalesef şu an sistemler çöktüğü için şase numarasıyla parça sorgulaması yapamıyorum. E, haliyle bu benim işimi etkiliyor. Mesela şu an dükkanda duran iki tane araba var. E, onlardan bir tanesine dosya gerekiyor. Bir yazılım yapmam gerekiyor. Dün bir müşterim aradı. O da bir Jaguar ve online şekilde programlama yapılması gerekiyor. Ama bunu yapamıyorum. Çünkü hiçbir şekilde online programlama sistemine bağlanarak dosya çekemiyorum. Bu benim gibi dünya çapında, sadece İngiltere'de değil, dünya çapındaki bütün Jaguar Land Rover servislerini etkiledi. Parçacılarını etkiledi. Parça siparişi geliyor. Mesela adam bana şase numarası gönderiyor. Diyor ki bana işte kablo tesisatı lazım. E, parça numarası yok. Diyelim araba yanık. Ama ben katalogdan ulaşarak parça numarasını bulamadığım için e, fiyat teklifi veremiyorum. Parçayı numarasını bulmuş olsam bile şu an Jaguar fabrikası, Land Rover fabrikası siparişleri kabul etmiyor. Yani şu an paranız olsa bile, parçayı bulsanız bile e, ne stok görüntüleyebiliyorlar ne dışarıya mal satabiliyorlar. Şu an paranız olsa bile parça satın alamıyorsunuz. Ya bu hem insanların arabasının kullanmama, kullanamaması demek, hem insanların para kazanamaması demek. Yani herkese zararı var bu sistemin. Şimdi bu mikro ölçüde bir zarar. Bana verdiği zarar, evet benim işimi biraz düşürdü. Evet belki benim müşterim şu an birkaç hafta arabasını kullanamayacak. Ama bir de şu anlamda bir zarar var. Bugün üretim yapan büyük çaplı kuruluşlar, fabrikalar sadece kendi içerisindeki sistem, kendi içerisindeki personelden müteşekkil değil. Bugün bir otomobil firmasına dışarıdan lastik satan firmalar var. E, aynasını başka bir firma üretiyor. Kablo tesisatını diyelim ki başka bir firma üretiyor. E, motor yağını başka bir firmadan alıyor. Yani bir otomobil fabrikası her şeyi kendi bünyesi içerisinde yapmıyor. Bir firma onlara metal satıyor, saç satıyor. Onlar içeride kalıphanede onu kalıpta e, şeklini çıkartarak kaput yapıyor, kapı yapıyor. Bir jant firması alüminyum jantları döküyor ve o firmaya jantları satıyor. Yani fabrika bunların montajını yapıyor esasında. Çoğu şeyi kendisi üretmiyor içeride.
Boya firması boyayı satıyor. Şu an sistem durmuş olduğu için, üretim olmadığı için hiçbiri ne ödeme alabiliyor ne de hiçbiri sipariş alabiliyor. Yani bugün şasi üreten bir firma şasisini satamıyor. E, cam üreten bir firma Jaguar Land Rover'a cam satamıyor ve bu da çok büyük ölçekli bir krizin habercisi otomotiv sektöründe. Zincirleme olarak bu firmalar batma tehlikesi yaşıyorlar. Personel çıkarmak zorunda kalıyorlar. Belki maaşları ödeyemiyorlar. Ha, Jaguar ve Land Rover bünyesinde çalışan personel maaşını alıyor. O ayrı. Ama sadece firmanın personeli maaşı alıyor. Ama dediğim gibi bu tedarik zinciri içerisinde e, çok fazla firma ve çok fazla insan ve ailesi var. Bu kriz bayağı büyümüş durumda. Peki önlem alınabilir miydi? Evet, alınabilirdi. E, işin teknik boyutuyla ilgili I T'ci arkadaşlar dediğim gibi yorum yapacaktır ama adamlar Mart, Nisan gibi uyarmasına rağmen Eylül'de bunu hackliyorlar. Yani bu uyarıyı dikkate alsalarmış ve iyi bir bilişim firmasıyla e, bu açığın nereden kaynaklandığını çözüp gerekli tedbiri alsalarmış şu an böyle bir durum yaşanmayacaktı. Evet, günümüz dünyasında hepimiz dijitalleştik. Bakın her şey değil, hepimiz dijitalleştik. İnsanlar, bizler de dijitalleştik. Ve bugün cep telefonumuz veya internetimiz olmadan dışarıya adım atmıyoruz. Ee, bilgiye ulaşmak kolaylaştı ama kötülüğe ulaşmak da kolaylaştı. Ama biz tabii ki bunu e, bir bıçak gibi düşünmeliyiz interneti. Bugün bir doktorun elindeki bıçak bir hastayı ölümcül bir hastalığından kurtarmak için tedavide de kullanılıyor. Ama bir bıçak bir serserinin elinde bir insanın hayatına da mal olabiliyor. Yani interneti iyi kullanırsak bu veli nimettir. Ama internetin bilgiye ulaşma değil kötülüğe ulaşma kısmını kullanırsak da bu ee, bir felakettir veli nimetten ziyade. Aynı bu şekilde bugün evet üretim, otomasyon, dijitalleşme e, sadece üretim yapan firmalarda değil, lojistikte, tedarikte, her konuda işimizi kolaylaştırdı. Bütün dünya, hani o globalleşme derler ya, evet öyle oldu. Sadece e, dijital ürünler değil, fiziki ürünler de bir tıkla ayağımıza geliyor. E, nerede ne üretiliyor, en iyisini, en ucuzunu, en uygununu, en optimumunu bulabiliyoruz ve getirebiliyoruz, sahip olabiliyoruz ona. E, yani dünya vatandaşıyız artık. Ama bunun da işte kötü yanı maalesef ki bu. Bu bin dokuz yüz seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda böyle sorunlar yaşanmazdı. Ee, ama çok kaliteli otomobiller de üretilmeye devam edilirdi. Çünkü o zaman entegrasyon ona göreydi, makinalar ona göreydi, çalışma sistemleri ona göreydi, mühendisler de ona göreydi. T cetveli vardı <laughs> bilirsiniz. Yani mühendisler T cetveliyle gezerlerdi. Şu an yani kim kullanıyor, niye kullansın? Yani dijital ölçüm aletleri varken, e, dijital programlar varken. Aynı o şekilde bugün bir otomobil üretiminde, üretim safhasında internet yoksa, Fabrika içerisindeki o S A P sistemleri yoksa, Java yoksa e, ne testler yapabiliyorsun, ne üretim yap, arabayı boyayamıyorsun. Yani e, şöyle düşün, bir otomobil üret, üretiyorsun, banttan inecek, artık tekerleklerini takma safhasındasın ve tekerlek ihtiyacın var, lastik ihtiyacın var. E, bir departman diğer departmana işte iş emri açıyor. O ondan lastik istiyor. Lastiğin cinsi, modeli, hangi rafta bulunduğu, kaç dakika içerisinde araca geleceği, işte jantın üzerine mi takılıp geleceği, yoksa sadece lastik mi istendiği gibi gibi. Şu an böyle hani kurguluyorum ben. Tabii ki sistemin içerisini tam olarak bilemem. Evet, kameranın azizliğine uğradık. Buradan devam edeceğiz. Yani nitekim ez cümle söylediğim her şeyin özeti olarak şunu diyebiliriz. Artık günümüzde internet yoksa e, ve siber, siber saldırılara eğer önleminiz yoksa, bu bir büyük ölçekli dünya çapında bir firmada olsanız, bir market veya küçük bir bakkal da işletiyor olsanız e, maalesef ki sizin işinizi yapmanıza engel bir durum teşkil ediyor. O sebeple e, olabildiğince hem şahıs olarak, bakın ticaretten bahsetmiyorum, şahıs olarak sosyal medya hesaplarımız, mail hesaplarımız, e, internette girdiğimiz siteler, her konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Biz ne kadar dikkatli olursak olalım maalesef şu an e, herkes biliyordur ki mailini açtığı zaman veya S M S'in, S M S'te bile, yani cep telefonunuzda bile bir sürü spam mesajları geliyor. Bahis sitelerinden e, işte kargonuz geldi teslim edilemedi, şuraya tıklayın, e, şu kadar ödül kazandınız buraya tıklayın, işte evinize haciz geldi buraya tıklayın, bir sürü bir sürü bu şekilde mail ve mesaj alıyoruz bütün gün hepimiz. Aslında bütün dünyada şu an bütün vatandaşlar bir siber saldırı altında. E, mikrodan makroya. E, bunun bir de büyük şirketlere ve e, çok büyük ölçekte paralar kazanan ve dünyada borsada ülkelerin ekonomisine yön veren şirketlere yapıldığını düşünün. Haliyle tabii ki ikisi arasında çok büyük fark var. Çok daha kapsamlı, çok daha e, senkronize, çok daha örgütlü şekilde yapılan saldırılar başka. Ama biz, bizim de kişisel bazda kendimizi korumamız için e, artık nasıl sokakta yürürken gece girip çıkacağımız sokağa dikkat ediyorsak, internette de dolaşırken girip çıkacağımız sitelere, tıklayıp tıklamayacağımız fotoğraflara, linklere dikkat etmemiz gerekiyor. Siz bu saldırı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu Jaguar Land Rover'ın başına gelen diğer markaların da başına gelebilir. Sadece otomotiv sektöründe değil, birçok sektörde çalışan firmanın başına bunlar gelebilir. Eğer varsa aranızda bu konuda çalışan I T uzmanı, halkın anlayabileceği, normal standart bir vatandaşın anlayabileceği şekilde bir yorum yaparsa, bizi bilgilendirirse memnun olurum. Teknik bazda değil de daha çok böyle aptal anlatır gibi anlatırsa memnun olurum. Ama dediğim gibi bu iş çok su bulandıran bir iş. Çok fazla insanın işini, ekmeğini elinden alan bir iş. Evet, belki de bir sorumsuzluğun sonucu Bilemiyoruz. Bakalım. Şimdi sistemi yavaş yavaş düzeltmeye çalıştıklarından bahsediyorlar ama belki de hiç düzeltemeyecekler, bilmiyorum. Ee, belki çok uzun zaman alacak, belki firma bunu kaldıramayacak, batacak ama bu süreçte mağdur olan insanların mağduriyetleri giderilecek mi? Bunu zaman gösterecek. Ben en azından kendim açımdan evet, benim mağduriyetimi kimse gidermeyecek. Yani ben parça kataloğuna giremiyorum, online'dan dosya çekemiyorum diye e, kimse bana bir tazminat ödemeyecek. Benim bir bağlayıcı sözleşmem yok. Ama dışarıdan e, doğrudan J L R'a, Jaguar Land Rover fabrikasına ürün tedarik eden, hizmet tedarik eden firmaların sözleşmelerinin içeriklerini de bilemediğim için onlara nasıl bir e, geri dönüş olacak, onlar kendilerini nasıl kurtaracak bilmiyorum. Sizlerin yorumlarında çok merak ediyorum. Aşağıya yazarsanız tartışalım, konuşalım. Kendinize iyi bakın. Siber olarak ve sağlık olarak hayatta kalın, e, güvende kalın. Görüşmek dileğiyle. Bu arada bu arada dur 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 kapatma. Eğer bu videoyu beğendiysen, devamının gelmesini istiyorsan, bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa destek olman, kanalıma abone olman ve beğenmen benim için çok önemli. Kendine iyi bak.